Mum söndü, yakar mısın abi?
Lan oğlum arada kaldım, bir sağ bir sol.
Biraz kaldır abi, pastayı kaldır biraz.
Ver bir daha ben yakayım, sen söndür.
Abi sana vereyim. Dur abi ben, ver abi ben yakayım, bırak abi. Dur oğlum pastasını yakma, gerizekalı çocuk.
Oğlum sen kim, beni eziyorsun?
Çok teşekkür ederim bu jestiniz için. Hazal Hanım adına üflüyorum. Haftaya da benim doğum günüm.
Evet abi.
Ona da, ona da bunun bir büyüğünü bir zahmet getirirseniz teşekkür ederim.
Tabii ki abi. Bu er, erken oldu ya biraz. O yüzden.
Çok naziksiniz, eyvallah. Güzel yaşlar olsun ona da, hepimize de.
Evet
teşekkür ederim. Eyvallah.
Hemen soralım, nasılsınız?
Şükür, çok iyiyiz. Sizde ne var ne yok, iyisiniz.
Çok şükür.
Her şey yolunda.
Konserler devam ediyor. Yaz da başladı.
Konserler devam ediyor. Yaz gelmiyor bir türlü, hava ısınmıyor.
Evet.
Isınsın diye bekliyoruz. Ee, artık şehir şehir gezmeye başlayacağız. Bizim işler biraz yazın açılıyor biliyorsunuz.
Evet.
Her şey yolunda diyelim. Çok şükür.
Hemen Hazal Hanım'ı soralım. Doğum günü bugün. Sürpriz hazırlandı mı?
Evet, doğum günü bugün Ankara'da şu an Aydınlık Evler oyununda Demet ablayla birlikte. Ee, belki biz de yarın kutlarız. Bir gün geç olsun, güç olmasın. Yarın yine denk geliriz bir yerde muhtemelen.
Romantikte bir paylaşım yaptınız bugün.
Romantik miydi? <laughs> O kadar kinayeli sordun ki Barış, biliyor musun? Ro- romantikti. Ee, romantizm bizim göbek adımız. <laughs> Ya her şey yolunda diyelim, çok şükür. Keyfimiz de yerinde. Güzel yaşları olsun inşallah.
Abi bir ısırık alıyorum.
Abi senin lütfen. Zaten bir ısırık Barış.
Abi.
Zaten bir ısırık. Son ısırığı da bana bırak bari.
Tamam.
Hediye hazır mı?
Bir, bir tabii bir hediyeleşmemiz oldu. Yani hediye aldım. Haftaya da ben bir hediye bekliyorum. Çünkü benimki daha sonra olduğu için ona göre hesap yaptım. Güzel bir şey alayım ki dedim bana da güzel bir şey gelsin. He, bekliyorum. Hediyemi bekliyorum. Buradan söyleyeyim sizin aracılığınızla.
Hediye verilmişken soralım, ne aldınız abi?
Ee, sembolik.
Tek taş.
<laughs> Hayır.
Soyadını değiştirmek istediğiniz birisi var mı diyelim o zaman efendim?
Se- Henüz oralarda değiliz. Ee, sembolik tatlış bir aksesuar diyelim yani. Öyle bir şey.
Ne olması gerekiyor ki soyadının değişmesi için?
Bak nasıl yılan yılan soru, nasıl yılan yılan sorular ateşliyor oradan.
Soyadının değişmesi için ne olması gerekiyor sizin için?
Hiçbir şey olması gerekmiyor canım. Bu zamanla süreçle ilgili bir şey. İnşallah, umarım yol bizi oraya da götürür. Olur, niye olmasın?
Hediyelere peki önem veriyor musunuz? Bazı ünlülerimiz milyonluk saatler, takılar hediye ediyor ama sizin böyle takıntılarınız var mı?
Bir, bir, yo hiç.
Ya da hediye alırken limitiniz oluyor mu?
Ya hediyenin limiti şusu busundan ziyade işte bir emek var mı üstünde? Bir anlamı var mı? Bazen atıyorum işte ne bileyim kalem alırsın. Kalemin de bir anlamı vardır. O kalemle bir kağıda bir satır bir şey yazarsın. Onun anlamı çok daha büyüktür. Bence hediye odur ya. Böyle çok gidip pahalı pahalı hediyeler bana biraz şey geliyor. Aklıma bir şey gelmedi. Parayı bastım <laughs> aldığım gibi geliyor. Ee, kıymeti, manevi değeri bence daha önemli yani.
O kalemle sonsuzluğa da imza atılıyor Oğuzhan Bey.
İnşallah bir gün. Vay be, bütün paslar oraya gidiyor biliyor musun bugün? İnşallah kısmet olursa, neden olmasın. Kaçıyorum.
Kaç abi? Teşekkür ederiz.
Vallahi içeride.
Yoğun tempoda devam ediyorsunuz aslında.
Özür dilerim, sizi beklettim. Kusuruma bakmayın.
Hiç önemli değil efendim. Yoğun tempoda da devam ediyorsunuz aslında. Ee, ufak tefek de ayrılıklar da oluyor bu yoğun tempoda.
Evet.
Sıkıntıya yol açıyor mu bunlar?
Hiç açmıyor. Yani daha çok şey aslında Hazal o kadar yoğun çalışıyor ki şu an. Haftanın altı günü sette. Tek gün boşunda da işte tiyatro oyununa gidiyor. Arada ben şehir dışı yapıyorum, geliyorum.
Yo, güzel oluyor, daha güzel oluyor. Haberleşiyoruz, ediyoruz. İşte e, derler ya hani şey, özlemi tetikler diye. Herhalde öyle oluyordur. Hiçbir sorun yaşamıyoruz çok şükür.
Vakit ayırmamak sizin için bir problem de değil aslında.
Hiçbir problem yok. Birlikte geçirdiğimiz zamanlar daha da kıymetleniyor, daha güzel oluyor. Beni utandırmayın artık. Hadi gittim. <laughs> Görüşürüz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ayağınıza sağlık.
Teşekkürler.
Bir fotoğraf alalım Oğuzhan Bey. Çöpe taraf olmasın isterseniz. Biraz sonra doğru gelirseniz.
Oğuzhan abi
Gel benim yanımdan al.
Oğuzhan abi yıllar geçiyor, saçlar beyazlıyor.
Bendeyiz abi, bendeyiz.
Artık bütün Instagram postlarının altı artık biliyor musun?